Bu arada arkadaşlar illa kendi isminiz olmayabilir. Arkadaşlarınızın da ismi olabilir. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Yazarken de iki tane renkli kalp yapın. O renkli kalpten ben de renklerini seçerim. Ben maviyle beyaz yaptım çünkü en sevdiğim renk mavi. Bu arada e, sesim çıktı diye bu yorumlar kapanabilir. O yüzden diğer videoma gidebilirsiniz.